Merhaba, bu bölümde size bu hafta yeni yayına giren en iyi iki filmi tanıtacağım. İlk filmim Cousins, yani Kuzenler. Kuzenler Ainsley Gardiner ve Briar Grace Smith tarafından yönetilen 2021 yılına ait Yeni Zelanda filmi. Film, savaş sonrası 1940'lar ve bugün arasında Yeni Zelanda'nın Maori ırkına mensup üç kuzenin hayatını konu alıyor. Üç kuzen büyükanneleri tarafından yönetilen aynı aile kökünden gelseler de çok farklı üç yaşamda dünyaya gelirler. Kuzenler Mata, Makareta ve Misi değişik karakterlere sahip olmakla beraber birbirlerine çok da bağlıdırlar. Fakat kuzenlerden Mata'nın ailesi zorlu bir hayat mücadelesi içinde oldukları için Yeni Zelanda yetkilileri Mata'yı koruma altına almaya karar verir. Ancak bu karar birlikte çok mutlu olan bu üç kuzenin beraber geçirdikleri mutlu zamanlarında sonu olur. Çocukken ayrılan sarsılmaz bir bağa sahip üç kuzen, acı dolu geçmişleriyle yüzleşir ve birbirlerini bulmak için duygusal bir yolculuğa çıkarlar. Film, üç kadınla ilgili bir hikaye olmakla beraber, kadınlar arasındaki ilişkilerin ekranda bu kadar etkili bir şekilde tasvir edildiğini gösteren bir yapıt. Kuzenler, trajedi ve umudu aynı zamanda gösteren büyüleyici ve sürükleyici bir film. Ayrıca sinematografi Yeni Zelanda'nın görkemli manzara ve güzelliğini nefes kesici bir şekilde yakalıyor. Sırada ikinci filmim var. This Is My Desire, yani bu benim arzum. This Is My Desire, Eyimofe olarak da bilinen ikiz kardeşler Arie Esiri ve Chuko Esiri tarafından üretilen, yazılan ve yönetilen 2020 yılına ait Nijerya drama filmi. Lagos, Nijerya'da geçen film, fabrika teknisyeni Mofe ile kuaför Rosa'nın yurt dışında daha iyi bir yaşam olacağına inandıkları arayışlarını konu alıyor. Bir fabrikada teknisyen olan Mofe, İspanya'ya taşınmayı umuyor ancak önce aile üyelerinden bazılarının ölümünden sonra finansal zorluklarla uğraşmak zorunda kalıyor. Bu arada Rosa, İtalya'ya taşınabilmek için yeterli parayı biriktirebilmek adına kuaför ve barmen olarak iki işte birden çalışıyor. Ancak kız kardeşi tıbbi bir sorunla hastaneye kaldırıldığında finansal zorluklarla karşı karşıya kalıyor. This Is My Desire, İspanya ve İtalya denilen iki yarıdan oluşan, içinde bulundukları çıkmazlardan kaynaklanan birçok hayal kırıklığına rağmen insanların sessizce günlerini sürdürdükleri bir film.
Aynı zamanda aşk, hayat, gurur, akıl sağlığı, mutluluk ve tabii ki zaman ve para gibi amaçlarına ulaşabilmek için yapmaya istekli oldukları birçok fedakarlığın hikayesi. Evet, umarım bu hafta tanıttığım iki filmi de beğenirsiniz. Lütfen yorumlarınızı göndermeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.